Arkadaşlar, malum yaz geldi. Her evin vazgeçilmezi olan karpuzumuz piyasaya çıktı, satılıyor. Fakat manava varıyoruz, tık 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 vuruyoruz, onu vuruyoruz, bunu vuruyoruz. Ee, eve getiriyoruz, ham çıkıyor. Ablam bir kesiyor, herif diyor ham, karpuz ham çıktı diyor. Hanım ineğin altına ver diyor, ineğin önüne ver yesin diyor. Ya da keçinin koyunun <laughs> önüne ver yesin diyor. Karpuz yabana gidiyor. Şimdiden sonra yabana getirmeyeceğiz arkadaşlar. Karpuzumuz ham çıkarsa suyunu içeceğiz. Yani karpuzun suyunu çıkaracağız. Bu videomu sonuna kadar izleyin. Karpuzun nasıl, suyunun nasıl çıktığını hep beraber göreceğiz ve uygulayacağız. Karpuzu derin kesiyoruz arkadaşlar. Böyle yuvarlağını bayağı bir derin kesiyoruz. Karpuz ham herhalde ya. Bakacağız. Sesi sert çıkıyor arkadaş. Tak tak vuruyor arkadaşlar. Ha, iyi idare eder arkadaşlar. Fakat bunun içinden biraz almamız gerekiyor. Böyle arkadaşlar. Bunu da alıp buraya koyacağız. Böyle bir de yiyebiliriz. Şimdi suyunu çıkaracağız. Bu esas bu makineyle çıkıyor da bunun ucuna ince aparat yap, yapmak lazım. O bende yok. Ben büyük makineyle yapacağım. İşte böyle arkadaşlar. <clears throat> Önce yavaş yavaş aşağıya kadar indiriyoruz arkadaşlar. Tamam. Çok fazla hızlı döndürürse suyunun dışına kaçıyor arkadaşlar.
<laughs> Bu işlem şimdilik böyle tamam da ee, arkadaşlar kepçe lazım buna. Kepçemizi de getirdik. Bardağımız zaten burada var. İşte arkadaşlar karpuzumuzun suyu böyle. Bak. Çekirdek oluyor ama çekirdeği idare edeceğiz arkadaşlar. Bu karpuzun suyu. İyi içmeler arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.